Merhabalar arkadaşlar. Ortalama hasıla fonksiyonu verilmiş. Bizden toplam hasıla fonksiyonu isteniyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, ortalama hasıla fonksiyonu biz nasıl elde ediyorduk? Ortalama hasıla fonksiyonunu toplam hasıla fonksiyonunu miktarına böldüğümüz zaman ortalama hasıla fonksiyonu elde ediyorduk. Öyle değil mi arkadaşlar? Peki hani yeni başlayan arkadaşlarımız için şöyle kısaca bir ifade edelim. AR nedir? Ortalama hasıla. TR'de nedir? Toplam hasıladır değil mi? Q'da nedir? Miktar. Şimdi sevgili arkadaşlar, şu formülümüzü bir kez daha ifade etmek istiyorum. AR eşittir TR, yani ortalama hasıla bulabilmek için toplam hasılanın miktarına bölünmesiyle elde edilir demiştik. O halde diyoruz ki bizden soruda toplam hasılayı mı istiyor? Toplam hasılayı bulabilmek için arkadaşlar burada hani gizli paydası 1 ya, içler dışlar çarpımı yaptığımızda TR eşittir. Hani birim etkisi olduğu için 1 yazmamız, çarpan bir durumu yazmamız gerek yok. AR ile de nedir? Miktarını çarpıyorum. Peki şimdi toplam hasıla fonksiyonu bulabilmemiz için soruda bize ne verilmiş? Ona bir bakalım. AR verilmiş değil mi arkadaşlar? AR'nin değeri kaç verilmiş bize soruda? 5 değeri verilmiş. O zaman diyorum ki AR yerine 5 mi yazdım çarpı miktar. Bizden ne istemişti? Toplam hasıla fonksiyonu. İşte toplam hasıla fonksiyonunu bu şekilde ifade etmiş oluruz sevgili arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Bursa olacaktır.